Evet arkadaşlar, tamam maç yaptık. Hep birlikte e, gol atacağız. Video çok uzun kaos hediyesine kadar açmak istiyorum. Görev yapalım arkadaşlar. Gelelim birlikte. Arkadaşlar bu görevi acilen yapmam lazım. Ben tek tek <laughs> Tikle oynamayacağım tabii arkadaşlar.
Make like a tree and leaf.
Ee, ben Rosa'yı neden full yaptım onu bilmiyorum arkadaşlar. Oynayalım. Bu bot botlar geliyor sanki. Yok. Yok. Ya da hadi lan şansımı deneyeceğim. Bot. Bak bot. T. Botlar gelir inşallah. <laughs> Gelmediler. Keşke denemeseydim. Yo, botlar gelmiş. <laughs> Adam iki vuruşla gitti. Bunu atmayın arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, burada ne var? Ya üzücü. <laughs> Oo. Duvar sağ ol. Nita benden kaçıyor. Nita bana hakaret ediyor. Ya aga be. <laughs> Bir maçta da bu kadar yüklü olmak nedir be, değil mi? Gelin la. Arkadaşlar bizden korkuyorlar. <laughs> Korkun lan ben.